Kaç LP'yiz bakalım. Ve Grandmaster barına gelmişiz 572. Oyununa Ghost geldim hiç fark etmedim ya. Bazen böyle Türkçe nickler fazla olunca oyunda map'i kapatıyoruz ama. Gene AD carry. Completely autofill. Şunlara bir Lee Sin oynayabiliriz belki ya. Bir şunların bir tokat gibi bir vuralım şu Lee Sin'i de görsünler. Tüm takımı mütlemeli depresif Lee Sin gameplay yapalım. Geliyor geliyor. Buzdır'ın hocası olan Lee Sin geliyor. <laughs> Aa bak ne kadar garip. Bugün rüyamda şey gördüm mesela. Lee Sin'le bir level'da Raptor'lara giriyordum. E açıp 2 E'de ölmüyordu abi minyon şeyler. Raptor'lar bayağı zaman kaybediyordum. Bak bu bir mesaj. Lee Sin oynamamız lazım. Rüyanın saçmalığına bakar mısın ama bir insan niye öyle bir rüya görür? Kabusa baksana oğlum. E ile başlıyorum Raptor'a ölmüyor. Küçükler amına <laughs> Onu gördüm vallahi ya. Çok ilginç. Saçma sapan rüyalar görüyorum bu ara. Şimdi Raptor'dan başlamam lazım. Bunun üzerine. Skin'i salayım mı? Ben bununla hiç oynamadım zaten. Top lane Lee Sin OTP iken şu ikisini kullanırdım daha çok. Sonra Muay Thai çıktı. Muay Thai'ye geçtik. Permanent Shield bize tanklık lazım bu oyun. Bundan alalım. Şimdi Raptor'dan başlamam lazım. Rüyayı temizlemem lazım. Nasıl bir pathing atmalı? Yani bot lane'i coverlamak lazım aslında ama. Bizimkiler de push olacak aslında. Şuradan 3 yapıp karşı jungle'a gidebilirim belki. Erkenden FF'leriz, millet flame atar. Şimdi bunlara birer tane vuruyorduk hatırladığım kadarıyla. Bak rüyayı temizledik. Buradan Q ile uçmak lazım herhalde ama bilmiyorum, gidip E mi basmalıydık acaba? Evet, canımız bayağı yamuldu. Bu canla hiçbir yere gidilmez yani. Ama bir bakalım. Bakalım ne oluyor. <laughs> Burayı wardladılar mı acaba? Var mı çocuklar? Şöyle yapsak ne olur? Bayağıdır gözükmüyor adam. Duralım bence. Derken tamam.
Tamam. Sana bırakıyorum kill'i. Bunda flash'ı gitti. Geleyim cover'a istiyorsan. Push lazım mı? Yok. Freeze orayı. Base atıyoruz ama bundan mı yapılıyordu bu? Aynen. Karşı jungle nerelerde? Buralarda herhalde. Top crab'de de olabilir. Crab'ı almış muhtemelen. Reset için gelebilirim istersen. Değil mi? İpin var, tamam. O çocuğun o resete yardıma ihtiyacı olacak gibi geliyor bana. Fazla kamp almayıp hani buradan akabilirim belki ona. Böyle senin şurayı gösterelim. Crab gitmiştir. Resetlendi mi? Resetlendi. Tamam, bot side'a gidiyorum o zaman. Grubs mı alsak bir anda diyeceğim. Ama biraz geç kaldım da kanka, adamın oradan geleceği de belli. Bilmiyorum. Belki de o kadar lane kazanmaya odaklanmamalısın. TP'in yok. Ne yapayım şimdi buraya? Bence burayı pushlayamam. Top'taki kesti mi acaba? Ben Drake'e gireceğim ya. Diğer lane'lerde kazalar oluyor. Kamerayı daha fazla çevirmek lazım işte. AD carry oynama alışkanlığından çok fazla sağa sola bakamıyorum. X'te de iyi değiliz bence. Biraz farm lazım. Sizin için ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir ping atacağım. Tamam, geliyorum. Deneyelim. W var mı kanka? Yola bakalım. 5 level. Yavaş yavaş. Fena kite'lıyor. Fena kite'lıyor. Fena kite'lıyor. Baited. Amaç 6'ya ulaşmak olmalı herhalde. Onu normalde o kampı mesela 10 canı kaldığında direkt çekmek lazım buraya. E ile kesmek lazım da işte. Ben o hızlı kesişleri pek bilmiyorum. Yaşarsın yaşarsın. Kolay bence bura.
Hadi be. Burayı pushlamak durumundayım değil mi? Görüyor musunuz peki Lee Sin'i? Bence burayı oynayalım. Acaba buraya mı baksak ilk önce? Şimdi Smite yok ama Taliyah yine pushladı. Ver bakayım W. <laughs> Koy kafayı koy. O adam sanki bıraktı burayı Wukong. İyi bir timing değil ama bunun için muhtemelen. Base artı top'a gideceğim. Benim Blue'ya gitmiş de olabilir aslında adam var ya. Onun arkasında Wukong olacak ya. Bak bu kötü kokuyor ama durdurmayacağım çocukları. Görmek istiyorum. Eğlenceyi bozmayalım. Allah. Yone. Son Gölü Azir nerede? Grubs'a girebiliyor muyuz acaba? İki summoner da yok Vayne'in. Bir dahakine skill'lerimi tutturabilirim belki. Bunu kesmenin bir trick'i falan varsa hiçbir şey bilmiyorum bunu kesmek hakkında. Benim için fazla yeni böyle şeyler. Drake çıkıyor. Base'e zaman yok gibi. Ölmeyeceğim mi kanka? Benim pet öldürmüyor mu seni? Bence buraya gidebiliriz. Beni gördüler mi acaba? Şuradan atlarsam yapılabilir. İlk botta fight mı çıkaralım Drake için? Yani vurmanıza biraz fırsat verdim diyelim. Ultisi vardı onun herhalde değil mi? Şöyle bir bakabilirim. Going. Eşim base'i biraz riskli oldu ama alırız.
Çık çık. Bayağı kampım var. Böyle düzgün soluklu bir farm atıp top side'a çıkayım. Rift var. Diyeceğim ama geliyorum. Çok kötü oynadım burayı. Oh tamam. Neler düşünüyordum kim bilir. Ona yetişmezdi ya. Ama beynin hocanı olması demek ben bunu oynayabilirim demek ama seni takip edeceğim. Hatta burayı alalım o zaman. Alalım bence. Burası yine resetlendi. Bulabiliyor muyum onu? Yok. Çalıya çekelim. Yöne base'de ama bence yetişebilir. Buraya bakıyorum. Nautilus bota dönüyor gibi bıraktılar bunu. Niye vuramıyorum buna? Kanka gel buraya biraz daha. <laughs> Yardım iyi oldu. Kesemiyorum kanka bunu. Bir süre farm atabilirim sanki ya artık. İstediğim farm serüvenini yapabiliyor muyum bakayım. Hero mu tutturdu ona? Aynen. Arkandayım lan. Rahat ol. Aa yetti. Lan kickleri çok iyi atıyorum aslında var ya, shutdown verdim ama çok vurdu. Gold harcamadım çünkü ya. Kötü oldu. Aynen. Item yok ya. Ben daha sakin istiyordum burayı da. Atmak lazımdı bir yerlerde. Neyse. Ne alabilirim? Black Cleaver takımı hafiften yarıyor gibi. Sonrasını tank yapayım madem. Tenacity değil, armorlu bir şeyler almalı herhalde. Yani ninja tabi almam lazım zaten. Bir de ref kullanılabilir. Çocuk oynamak istiyorsa geleceğim ya. Farmları siktir ediyorum. Neyse Drake var. Şunu pingleyelim. Bir dahaki amaç bu. Bir anda vurduğum damage attı gold'u harcayınca. Geliyorum. Şu kampları görelim. Bot crab. Drake için önemli.
Ananı s**eyim. <laughs> Tamam. Bir ping buraya şimdilik. Gidebilirsin. Ninja tabi için base atabilirim. Vurmak istersen buraya yardım edebilirim. Beşleyebilirler miydi ama. Bloklayalım bu. Ghost'u aldık. Bence bu çocuğa bir tane bakmamız lazım. Veya evet. Gelmiyorum. Geliyorum. 4'e 4 belki alamayız diye düşünüyordum. Vayne'i öldürürüz, Yone mid'e gelir diye düşündüm de alabiliyormuşuz burayı. Koştur kan. Slow'u koydum. Hadi be, süresi bitti çocuğun. Flash boşa gitti ya. O herif flash attım acaba. Sen top wave'ini alıyorsan ben burayı alayım. Seni de coverlamış olurum. Buna hiç bakmıyorum. Buraya koysak mı? Tempomuz yok. Side lane'in ikinci turretlarından birine koymak istiyorum bunu. Ruby ile bir şeyler alırız. Ruby ile ne alabilirim? Sterak. Tabii ki çok güzel gözüküyor. Sıkıntı şu ki bence Taliyah'ı topta tutmamız lazım. Vayne'e karşı iyi matchup. Bota rift açarsam Nash mesh korkusu yapar bende. Nasıl yapacağız bunu ya? Bir de mi koysam? Bunu koyup Nash'e girsek ne olur? Ben bunu bayağı iyi tanklayabilirim. Biraz damage'ı da azız herhalde. 1000 falan vuruyordur benim smite. Uf. Öyle mi diyorsun? Oha! Kanka güzel bir kick planlıyordum, olmadı ya. Condemn yedim. My bad. Acemi acemi hareketleri yaptım. Direkt çıkmak lazım. Smite'ı da zar zor attım valla. Biri gelse çalacak yani. Shutdown verdim mi? Yok. Eş temposunu biraz. Çocuğun dikkat etmesi lazım özellikle. Bot side'a mı vision alalım? Top side'a bence vision almamız gerekiyor. Öne de TP var. Top side oynamak lazım normalde. Nasıl yapabilirim?
Aman. Çocuk öldü gibi. Nasıl yapacağız? Taptaki adam Vayne bizim Taliyah kesti. Bundan korkuyordum. Korktuğum başıma geldi yani. İkincisi gidiyor. Oynuyor. Adamları biraz bilgilendirme şeyi yapmam lazım ama Drake çıkıyor zaten. Bunu şu an almamak lazım. Umarım çalmazlar. Ashe'e red gitmesini istiyorum, o yüzden almıyorum. Oraya bir ward koymak lazım. Nasıl yapacağız onu? Bu steal'a kalıyor gibi ya biraz. Hadi. Olmadı. Oynayamayız. Sıçtık mı bu oyun? Sıçtık gibi. Geri Q atmayacaksın ha. İyi bir Vayne diğer tarafa Q atardı ama. <laughs> Bahaneler bahaneler. Doğru tahmin ettim. Bunun oradan çıkman lazım sanki yavaştan. Çok item oldu ve iyi scale oluyor ya komplar. Harbi çok zor oyun. Türlü Vayne'in side'ına play yapmamız lazım muhtemelen. Terminus istiyor çocuk. Şöyle bakalım mı? Gözüküyor ama değil mi? Burada mı bekleyelim o zaman orada beklemek yerine? Vayne top'ta go bakayım. Go olayım bir de. Çıkın buradan yavaştan. Blue'ya belki bir bakılabilir. Maksimum zaman ona var yani.
Ne pahalı itemmiş lan bu böyle. AD carry pahalılığında bir item yani. Geliyorum. Sana yakınım. Ölme. Tüh. Atmayalım hiç. Gözükmüyor olayım ya. Bir base time lazım bana. Hookshot'la görürüz umarım. Şey alsaydım lan şu 400 golda. Randuin lazım. Aa, yeni fark ettim. Çocuk ölüyor. NT. Tutar lan çocuğu. Bravo lan. Bakmamız lazım. Ben face check atacağım. Alıyorlar, alıyorlar, alıyorlar. Alarsan oynarım. Ya Vayne yok diye baron almazlar diye güveniyoruz kanka. Ama Xayah var işte. Aptallık benimkisi. Golemi kestiğim için oldu bunların hepsi. Kamplar overrated ya. Durmadan kamp dönüyorum mal gibi. Bırak abi follow'la takımı. Jungle mı biliyorsun sanki? Kaç tane jungle oynadın yani? İlk pozisyonu alabiliriz. Başlatabilir miyim acaba? Aa, smite atamadım ya. Devam. Çok vurdu ya. <laughs> Ne kadar hızlı eridi abi. Shit. Bu darladı. Azir'e sustur atmıyor ya. 700 falan gördüm ama yapamadım yine. Feather'lar da fazla vuruyor tabi de 700'e kalmadan smite atmam lazım. 1200 vuruyor çünkü. Bütün gözüm orada olmalıydı benim. Arkadan followlayalım. Ne yapabiliriz şu an? Hala 3 Drake'imiz var. Bir ward. Link harcayabilirim belki oraya.
Çok hızlı ki. Şu tarafa doğru gidebilirim belki. Oo diyorsun. Güzel. Tam kick'i atarken condemn attı. Biraz daha yürüyeceği yere doğru atmak zorunda kaldım Q'yu. İyi ki tuttu yani. Tamam. Bir ward'umu kullanabilirim belki. Yone'yi coverlıyorum. Bence buna şeyimiz var ya. Buna hakkımız var. Bunu yapabiliriz burada. Biraz daha takabilirim. Şurada base atalım. Bir wave daha pushla çık. Overstay attık artık yani. Push atabiliyor mu? Keşke onu pushlamasaydım. Overstay olduğu belliydi. Flash'ım vardı Azir ultisine. Belki onu yapabilirdim. Bir girmeseydik buraya. Wukong da W'larımı falan da bozuyor ya. Adam scaled oldu. Çok kötü matchup bir yerden sonra. Oynatmıyor beni. Baron'a yetişiyoruz ama öyle bir pozitif özellik var. Senin artık ölmemen lazım ama ya. Abarttık. TP'miz var mı? Ucu ucuna yetişiyor. Bayağı bir şey verdik. Mid'i tutmaya çalışalım. Ya daha var. Buna başlayacak kadar değil. Ölmüş olsun. Tamam. Ben öldüm galiba. Konya bastı ona. Amına koyayım, Vayne'i öldürdük bir de ya. Nasıl oldu kanka bu ya? Valla bir mid'e söyleyebilirim. Mid'imiz bence bayağı failladı bu oyun. Ben zaten autofill jungle. Bu kadar çıkardı valla. İyi de çıkardık bence genel olarak. Smite atabilsek kazanırdık. Top'taki biraz normal. Yani top lane'in sıkıntı yaşaması bu oyun normal. Hiç yardım etmedim adama çünkü. Mid lane ama mid lane'in şartları iyiydi bu oyun. Early'de adamın flash'ını aldım zaten Azir'in. Bilmiyorum. Eşe NT dedik. Taliyah'ın bayağı ölmesi ama bayağı sıkıntı mesela o durum side lane'de. Yaptığımız bir hata daha vardı. Taliyah'ın tersine ya Vayne'in tersine rotate atmaya çalışıyoruz. O çok kötü bir fail. Azir'e değil Vayne'e atıp rotate'leri Vayne'in tarafına kayıp oynatmamamız lazımdı adamı.